Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün sizlere gece emzirmesini nasıl kestik, anne ve bebek arasındaki bağa zarar vermeden gece emzirmesi nasıl kesilir bundan bahsetmek istiyorum. Biliyorsunuz ki her konuda olduğu gibi bu konuda da birçok yöntem var. Aşamalı kesme, direkt kesme, 3 gün kuralı, gündüz verip gece vermeme gibi. Kafanızın karışması çok normal ama ben bugün sizlerle hem kendi deneyimlerimi hem de psikolojik danışman olarak yaptığım araştırmalar sonucu edindiğim bilgilerime dayanarak bebeğinizle kurduğunuz güvenli bağa zarar vermeden nasıl gece emzirmesini kesebiliriz anlatmak istiyorum. Daha önce güvenli bağ nedir, bağ odaklı ebeveynlik nedir sorularını uyku konulu videomda paylaşmıştım. İlgilenenler olursa aşağıdaki açıklamalar kısmında bırakacağım linkten ulaşabilirsiniz. Öncelikle belirtmeliyim ki emzirmeyi kesmenin net bir yaşı yok. Anne ve bebek ne zaman hazır olurlarsa o zaman emzirmeye son verebilirler. Eğer siz emzirmekten mutluysanız, psikolojik ve fizik olarak dingin bir haldeyseniz, bebeğiniz emerek uyuyor ama geceleri çok da sık kalkmıyorsa, örneğin 1 yaşa kadar gece 3-4 kere kalkması normaldir ya da 1 yaştan sonra 1-2 kere kalkması da. Ve emmekten dolayı mutluysa gece emzirmelerini kesmenize hiç gerek yok. Biliyorsunuz ki anne sütü çok değişken yapıda mucizevi bir oluşumdur ve bebeğin ihtiyacına göre üretilir. Gece üretilen süt ise gündüz sütüne göre çok daha yağlı, çok daha besleyicidir. Bundan dolayı artık yeter noktasına gelene kadar bebeğinizi emzirebilirsiniz. Ama bebeğiniz gece emmek için çok sık kalkıyorsa, emiyor ama uykuya geçişte zorlanıyorsa ve bu durum artık sizi zorlamaya başladıysa gece emzirmelerini kesmenin vakti gelmiştir. Doktorlar 6. aydan itibaren bebeklerin gece beslenmesine ihtiyaç duymadıklarını belirtse de anne sütüyle formül mamanın yapısı birbirinden çok farklı. Bebeğiniz formül mama alıyorsa ya da gece yatmadan önce karnını sizin hazırlayacağınız ek gıda ile iyice doyuruyorsa gece acıkmasını beklemeyiz. Ama anne sütü ağırlıklı besleniyorsa, ki ilk bir yıl önerimiz bu yönde, gece diğer bebeklere göre daha sık uyanıp emmek isteyebilir. Büyük bebeklerde daha net bir çizgide ilerlenebilirken anne bebek bağının en önemli yapı taşlarının oluştuğu ilk bir yılda daha aşamalı bir yol izlemek gerekir. Emzirmeyi direkt kesmek yerine önce gecede 2'ye sonra 1'e düşürerek ilerleyebilirsiniz. Yani 4 saatte 1'e düşürebilirsiniz. Biz gece emzirmesini 14. ayda kestik. Hafsa 14. aya kadar ana besin olarak anne sütüyle beslendi. Gece de gündüz de çok sık emiyor ve bunu ne zaman isterse yapıyordu. Hiç saat tutarak emzirmemiştim. İlk bir yıl bu durum beni yoran ya da psikolojik olarak olumsuz etkileyen bir durum değildi. Aksine çok büyük keyif alıyordum emzirmekten. Ama Hafsa geceleri emmek için 15 dakikada bir 20 dakikada bir uyanmaya başlayınca ben daha fazla güçlü kalamayacağıma karar vermiştim.
Bu çok zor alınan bir karar olmadı. Çünkü ben uyumadığım gibi bebeğim de uyumuyordu. 15 dakikada bir uyanmak onun için kaliteli bir uyku demek değildi. 14. ay itibariyle gece ve gündüz emzirmelerini bir düzene sokup ana besin olarak katı gıdaya ağırlık vermeye başladım. Kafamdaki plan da şuydu. Gece uyumadan önce emzirecektim. Gece boyu emzirmeyip sabah uyanınca bir kere daha emzirip gün içerisinde de emzirmeyecektim. Acıkınca katı gıda sunacaktım. Nitekim öyle de oldu. Hafsa uyumadan önce ve uyanınca emdi, sonra kahvaltıya oturdu. Ara öğünlerle, sevdiği yemeklerle gündüz onun dikkatini dağıtmak pek de zor olmadı. Gündüz her emmek istediğinde başka bir alternatif sundum. Çok sevdiği atıştırmalıkları verdim ya da hala istemeye devam ediyorsa hadi parka gidelim diye teklifte bulundum derken gündüz emzirmelerini kesmek bizi çok da zorlamadı. Benim asıl korkulu rüyam gece emzirmeleriydi. Gece o kadar bağımlıydı ki ve benim onun dikkatini dağıtacak pek de alternatifim yoktu. Çünkü uyku vaktiydi ve uykusunun çok da dağılmasını istemiyordum. Derken attachment parenting yani bağ odaklı ebeveynliğe uygun, bizi diğer programlara göre daha az zorlayacak hem de aramızdaki bağa zarar vermeyecek bir program buldum. Peki bu program nasıl uygulanır? Ben nasıl uyguladım? Gece emzirmesini sonlandırmayı 3 tane üçer günlük aşamaya ayırıyoruz. Öncelikle kendinizi kesintisiz uyuyabileceğiniz bir 7 saat seçiyorsunuz. Ve bu 7 saatte bebeğinizi emzirmiyorsunuz. Örnek verirsem daha net anlaşılır diye düşünüyorum. Bebeğiniz 9'da yatıyor diyelim ve siz kendinize gece 12 ile 7 arasında bir uyuma süresi seçtiniz. 9'dan 12'ye kadar ne zaman, ne sıklıkla uyanırsa onu eskiden nasıl uyutuyorsunuz öyle uyutuyorsunuz. Emmek isterse emziriyorsunuz. Ama 12 ile 7 arasında emzirmiyorsunuz. 12'den sonra uyanırsa kucağınıza alıp gezebilirsiniz, sarılabilirsiniz ya da kısa süreli emzirebilirsiniz. Yeter ki emerken uyumasına müsaade etmeyin. Yatağına uyanıkken koyun. Yatağına koyunca pışpışlayın, sarılın ama tekrar emzirmeyin. Uygulamaya başladığınız bu yeni rutinden bebeğiniz hoşlanmamış olacak, size kızgın olmuş olacak. Bu çok çok normal. Kızgın olacak, evet, ama korkmuş olmayacak. Çünkü ağladığında onu kucağına alan, öpen, ninni söyleyen anneciğin yanı başında. Zor günler sizi bekliyor. Kesinlikle kolay olmayacak. Eğer siz ya da bebeğiniz çok zorlanıyorsanız, bu sürece hazır olmadığınızı hissediyorsanız biraz daha bekleyip birkaç ay sonra tekrar deneyebilirsiniz. Ben 11. ayda da gece emzirmesini kesmeye çalışmıştım ama Hafsa'nın çok büyük tepkisiyle karşılaştım ve bunun için o an hazır olmadığımıza karar verdim. 14. ayda başladığımızda tabii ki yine alışık olmadığımız bir düzene geçeceği için rahatsız olmuştu ama ilk seferki tepkisi gibi tepki vermedi. Kucağıma alınca sakinleşti. Kucağımda da uykuya geçebildi. 11. ayda ilk kez denediğimde emzirmediğim zaman morarana kadar ağlamayı, kucağıma alsam da balkona çıkarsam da asla sakinleşmemişti. 14. ay denemesi çok daha kolay oldu yani bizim için. Demek ki artık hazırdı. Bu seçeceğiniz 7 saatlik süre boyunca mesela ben 12 ile 7 arasını seçmiştim. Aldığında sakinleştirmeye çalışın. Onunla bol bol konuşun.
Anneciğim artık gecelere emmeyeceğiz. Çünkü artık daha uzun, daha iyi uykular uyuyacağız. Ben de kendimi böylelikle çok daha dinlenmiş hissedeceğim ve seninle çok daha enerjik bir zaman geçireceğim gibi sözlerle onunla konuşabilirsiniz. Ne zaman ki saat 7.01 oldu, işte o zaman emzirebilirsiniz ve normal sabah rutinlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Gelelim ikinci üçlü geceye. Yine 12'ye kadar isterse emziriyoruz ama bu sefer 12'den sonra emzirmeyi tamamen kesiyoruz. Ağlarsa kucağımıza alıyoruz, sarılıyoruz, karanlık evin içerisinde bebeğimiz kucağımızdayken dolaşıyoruz ve sakinleşince yatağına koyuyoruz. Bakın bu anlattığım şeyler kolay olmayacak. Yani inşallah kolay olur ama sonuçta bir yıldır devamlı emen bir bebeğe bir anda artık emmek yok demek onun için zor olacaktır. Ama inanın bana bir hafta bile sürmeden çok büyük değişimler göreceksiniz. Eğer imkanınız varsa bu süreçte eşinizden ya da kardeşinizden, bir tanıdığınızdan yardım alabilirseniz çok daha rahat hissedersiniz. İlk birkaç gece dinlenemeyeceğiniz için gündüz siz uyurken onlar bebeğinize bakabilirler. Bu ikinci 3 günlük süreçte gece, gece hiç beslememek en önemli nokta. Bir yaştan sonra bebekler 7 saat bir şeyler yemeden çok rahat durabilirler. Bebeğiniz bu süreçte 1 saat kadar ağlayabilir. Hatta Hafsa 1,5 saat kadar ağlamıştı. Ağlamasıyla başa çıkmak zor olacak biliyorum. Çünkü sizi çok iyi anlıyorum ve inanın bana bu yaptıklarınızı değecek. Bu geçen 6 gecenin ardındansa bebeğiniz artık emmeden uyumaya alışmış olacak. Sizin sarılmanızla, sizin sesinizle uyumaya başlayacak. Gelelim 3. üçlü geceye. Son üçlü geceniz. Bu sefer gece 12 olduktan sonra kucağınıza almak yok. Ağladığı zaman, uyandığı zaman yatağındayken pışpışlıyoruz, ninni söylüyoruz, konuşuyoruz ama kucağımıza almıyoruz. Bu geçen 9 gecenin ardından bebeğiniz artık çok daha sakin bir şekilde uykuya geçecek ve çok daha uzun süre uyuyacak. Benim tüm bunlara ek olarak yaptığım birkaç şey daha vardı. Hafsa emmeye çok alışık olduğu için verdiği tepkiler sadece ağlamak, mızırdanmak olmadı tahmin edeceğiniz üzere. Kendini yere atmalar, çığlıklar, kendini vurmalar derken zorlandığı 2 gün oldu. Bu aşırı zorlandığımız özellikle bir gece ona ilk defa telefondan bir video açtım. Artık biraz olsun sakinleşsin diye. Eğer böyle bir şeye ihtiyacınız olursa sizin de aklınızda kalabilir. Bir iki sefer video izletmek bağımlılık yaratmayacaktır. İkinci olaraksa gece yatmadan önce karnını iyice doyurdum. Hurmalı, muzlu ya da elmalı muhallebiler yaptım. Karnının doyduğundan emin oldum ki gece 100 kere acaba bu çocuk aç mı diye düşünmeyeyim. Üçüncü olarak özellikle ilk bir ay kadar önü kapalı kıyafetler tercih ettim. Ve bir de gece uyanmaları sırasında kucağıma alıp gezindiğim günlerde evin muhakkak karanlık ve sessiz olmasına dikkat ettim. Hafsa artık akşam ilk yatışından yani saat 9'dan sabah 7'ye kadar hiç emmiyor. Sabah 7'de ise normal rutinlerimizi uygulamaya devam ediyoruz. Ve artık gece boyu uyuyabiliyor olmak benim hem psikolojimi çok olumlu anlamda etkiledi. Ona karşı sabrım arttı. Hem de artık dinlenmiş kalkabiliyorum yataktan ve gün içinde çok daha enerjik oluyorum.
Benim gece emzirmesini sonlandırmakla ilgili sizinle paylaşmak istediklerim bu kadardı. Bir öneriniz ve görüşünüz olursa aşağıya yorum olarak yazabilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.